Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi 12 şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arda minha erba'atun hurum. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem ma min amelin eska indallah ve la a'zama ecran min hayrin ya'meluhu fi aşril azha. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Kıymetli müminler, harem ayların içinde bulunuyoruz. Yarından itibaren Zilhicce ayına başlamış oluyoruz. Harem aylardan ve böylelikle hacca 10 gün kalmış oluyor. Bu konuyla alakalı önemli ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri sizlere nakledeceğim. Bu hafta pazar sohbetimizi cumartesiden vermiş oluyoruz. Çünkü yarına geç kalmış oluruz. Yarının faziletli bir gün olduğunu, ibadetle, oruçla geçirmek lazım geldiği için, önemli bir gün olduğu için bugünden sohbetimizden ilan edelim ki yarın herkes yapması lazım gelen amelleri, ibadetleri inşallah yerine getirsin kıymetli müminler. Okuduğumuz ayeti kerimede Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu Estaizu billah İnne iddete şuhur, muhakkak ki ayların sayısı indallah, Allah katında isne aşara şehran 12 aydır. Muhakkak ki ayların sayısı 12 aydır. Güneş takvimine göre evet miladi olarak hesaplandığında Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs diye böyle saydığımız, bir de hicri olarak yani aya göre hesaplanan hicri takvimimizde de yine 12 ay vardır. Bunlar Muharrem ayı ilk sene Muharrem ayı ile başlar. Safer ayı olarak devam eder. Rabiül Evvel, Rabiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce. Şu an senenin bitmesine son kalan bir ay Zilhicce ayına bu akşam itibariyle girmiş oluyoruz. Ve son önümüzdeki içinde Kurban Bayramı da olan bu son ay Harem ayıdır. Harem aylar ayet-i kerimede buyurulduğu gibi ayet-i kerimenin devamında Estaizu billah. Yevme halakas semavati vel arza, yeryüzü gökyüzü yaratıldığından beri aylar 12 aydır. Dinimizde tabii ki ayın sayıları 30 gündür. Ortalaması budur. Yaz aylarında bir ay 29 gün çekebilir. Bu vardır ama 31 olması veya 28 olması yoktur. Bu güneşe göre hesaplanan miladi takvimde böyle gelir. Ama ay takvimi yani hicri takvimde aylar ya muhakkak 30 çeker veya da yaz günlerinde güneş erken görüldüğünden 29 çekebilir kıymetli müminler. Minha bu 12 aydan erbaatün 4 tanesi hurum, hürmetli aylardır, haram aylardır. Cedelleşmenin, kavganın, savaşın, her türlü işlerin kenara bırakılması, mahkemelerin vesaire her şeyin bir kenara bırakılması, insanların bir seneyi yaşamışlar, son ayına gelmişler, kendilerini hesaplarını, kitaplarını, manevi hesaplarını, kitaplarını toparlaması ve kendini toparlaması, amellerini toparlaması ve tekrar sene başı geliyor. Muharrem ayı da harem aylardandır. Tekrar böylece kendini toparlayıp seneye güzel bir şekilde başlaması için Allah Celle Celaluhu bu 12 aydan 4 tanesini harem ay kılmıştır. Bunlar sırayla saydığımızda Zilkade, Zilhicce, Muharrem, bir de Recep, Şaban, Ramazan'dan Recep ayı cemaat-i Müslümin. Zilkade, Zilhicce, Muharrem bunlar bakın peş peşe. Evet, sonra bir de Recep ayı harem aylardır. Bu aylarda savaşmak, cihat etmek, bu aylarda münazara, münakaşa, kavga, gürültü, bu aylarda her türlü hareketlilikten sakınıp bu aylar amel etme aylarıdır. Çok çok oruca sarılmak, çok çok kelime-i tevhide, kelime-i şehadete, kelime-i tehlile sarılmak, Kur'an'la meşgul olmak, amelle meşgul olmak için Allah'ın Celle Celaluhu çok böyle önem verdiği, değer verdiği nice vakitlerde, günlerde belki bir sene amel etsen bu gecelerde, bunun gündüzlerinde yapacağın sevaplara kavuşamayacağın çok ciddi sevapları, mükafatları vardır kıymetli müminler. Başka bir ayet-i kerimede ise Yüce Allah'ımız yarından itibaren başlayan 10 güne yemin ediyor. Allah Celle Celaluhu yemin ediyorsa bunun neyi vardır cemaat-i Müslümin? Bir değeri, kıymeti vardır. Estaizu billah. Vel fecr. Fecre yemin olsun ki o güneşin değil mi doğuşuna yemin olsun ki ve leyalin aşr. Bir de 10 geceye yemin olsun. O 10 gece hangi geceler? İşte yarından itibaren yani hatta bugün akşamdan başlıyor. Bugün akşamdan başlıyor. Akşam namazıyla başlıyor cemaat-i Müslümin. Pazar günü işte gündüzü olmuş oluyor. Bu 10 güne pazar günü inşallah mümkünse oruçlu geçirmemiz lazım. Zilhicce'nin 10 günü, hacca yani 10 gün kaldı. Zilhicce'nin bu pazar günü yarın oruç tutmak, amel etmek, sevap işlemenin fazileti çok büyük. Okuyacağız hadis-i şeriflerde.
Bir de Arefe gününün yani bayramdan bir gün önceki ve bu 10 gün özellikle Allah Celle Celaluhu bu pazardan başlayan ve bayrama kadar devam eden bu 10 günün gecelerine Yüce Allah'ımız yemin ediyor. Değerini, kıymetini, oruç tutmanın, amel etmenin, bunlarda dikkatli geçirmenin önemini Allah Celle Celaluhu bizlere beyan ediyor. Bakın sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde مَا مِنْ عَمَلٍ اَسْكَى عِنْدَ اللّٰهِ وَلَا أَعْظَمَ اَجْرًا مِنْ خَيْرٍ يَعْمَلُ فِي عَشْرِ الْأَزْهَا. Şu 10 gün var ya, bu pazar gününden başlayan Kurban Bayramı'na kadar devam eden bu 10 gün var ya, bu 10 gün amel etmek o kadar hayırlıdır, o kadar bereketlidir. O, hiçbir şeyin ecri mükafatı buna ulaşamaz. Hangi gün amel etseniz bu mükafata ulaşamazsınız diye Peygamber Efendimiz böyle ısrarla bunun üzerine durunca hemen sahabe-i kiram soruyorlar. Velel cihadu fi sebilillah. Yani ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda cihat etmekte yani bundan fazilette değil mi diyorlar. Cihattan da mı üstün? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam velel cihadu fi sebilillah illa raculun haraca bi nefsihi ve malihi. Bir insan cihada çıkar da orada hem malını harcar hem de nefsi yani şehit olursa tamam, onun sevabı büyüktür. Ama bir insan malıyla canıyla savaşa gider, şehit olmadan dönerse şu 10 günün içinde yapılan ameller, oruçlar, ibadetler cihada gitmekten de daha faziletlidir, daha da kıymetlidir buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine başka bir hadis-i şerifinde kıymetli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu 10 günde Allah'ın yemin etmiş olduğu Fecir suresinde 2. ayet-i kerimesinde ve leyalin aşr gecelerine yemin ettiği şu günlerin faziletini beyan ederken şu günlerde amel etmenin, gündüzleri oruç tutmanın, geceleri amel etmenin faziletine hiçbir amel ulaşamaz buyuruyor. Muhakkak ki bu günlerde tekbir getirmeyi Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd tehlil getirmeyi, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah şehadet getirmeyi, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh salavat-ı şerife getirmeyi, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed, bunları çoğaltın buyuruyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli müminler. Tabii ki dersi olan kardeşlerimiz dersiyle meşgul olacaklar. Onlar derslerini, rabıtalarını, murakabalarını, zikrullahını onlar gayret edecekler. Ders olmayan kardeşlerimiz de gündüzleri oruç tutacaklar. Geceleri istiğfarla, bol bol şehadet okuyarak, bol bol kelime-i tevhid okuyarak, bol bol salavat-ı şerife okuyarak, böyle zikirle cemaat-i Müslümin, Kur'an-ı Kerim okuyarak, böyle zikirlerle meşgul olacaklar kıymetli müminler.
Harem aylarına dikkat edeceğiz. Harem ayların vakti bellidir. Evet, Zilkade ayı, Zilhicce ayı şu an içimizde, yarından itibaren içine gireceğimiz ay. Özellikle bu 10 günü çok değerlidir, kıymetlidir cemaat-i Müslümin. Yarın elden geldiği kadar çok oruç tutmaya gayret edelim. Tabii ki bir takım insanlar çıktı, kendilerini bildiklerini zannediyorlar ama Yüce Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de işte ya Ramazan orucu veya diğer işte bu tür oruçlar yaza geldi, sıcağa geldi. Bunların gününü değiştirelim, bunları alalım, soğuk günlere koyalım. İnsanlar işte oruçlarını rahat rahat tutsunlar. Yüce Allah'ımız bilmiyor mu yani bu Ramazan-ı Şerif'in, bu günlerin, haç aylarının sıcağa geleceğini, soğuğuna geleceğini? Yüce Allah'ımız tabi sıcağa gelecekse ona göre bir fazileti var. Allah Celle Celaluhu'nun yardımı var. Peki bunu değiştirmek, bunu farklı günlere almak, koymak, bunlar hakkında plan proje yapmak, bunlar ayet-i kerimede Estaizu billah innemen nesi ziyadetün fil küfr. Yani bir ibadeti Allah bugünlerde bunu böylece kurban ayını bugünlere Allah nasip etmiştir. Bunu alıp başka bir güne taşımak, Ramazan orucunu sıcak günlere nasip etmiştir. Bunu alıp başka bir tarafa taşımak ziyadetin fil küfr. Bu küfürde ziyadeliktir, haddi aşmaktır. Allah Celle Celaluhu'nun işine karışmaktır. Kıymetli müminler. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu elbette muhakkak ki bir bildiği vardır, bir hikmeti vardır. Muhakkak yani sen de iş yerinde çalışıyorsun, muhakkak ki istersin şöyle çalışayım ama şu saatte işe gideyim, bu saatte işe gideyim ama istediğin gibi olmaz. Her tarafın bir şartı, kuralı, bir ciddiyeti vardır kıymetli müminler. Yuzallu bihillezine keferu yuhillunehu amen ve yuharrimunehu amen. Kafirler birbirlerini böyle müşrikler, kötü niyetli insanlar bunlarla böyle kendilerince bir akıl uyduklarını, kendilerine göre bir iş becerdiklerini zannederler. Bunlarla birbirlerini saptırırlar. Yuhillunehu amen ve yuharrimunehu amen. Harem ayları bir sene farklı günlere koyarlar, helal kılarlar. Bir sene farklı günlere koyarlar, haram kılarlar. Kendilerine göre böyle bir değişiklik yaparlar. Evet, nefislerine uyarak bunu yaparlar. Nefisleri de kendilerine yapmış olduğu bu işi süslü gösterir. Ayet-i kerimenin devamında da zaten Estaizu billah. لِيُوَاطِعُ عُدَّةَ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ فَيُحِلُّ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ زُيِّنَ لَهُمْ سُوءُ أَعْمَالِهِمْ. Onların kötü amelleri onlara süsletildi, güzel gösterildi. Sanki sıcak günden orucu alıp farklı bir soğuk güne koyunca yapmış olduğu şeyi çok başarılı, çok iyi bir düşünce zannediyor. Oysa Allah Celle Celaluhu kötü amelleri buyuruyor. Onlara süslü gösterildi. Vallahu la yehdil kavmel kafirin. Allah Celle Celaluhu kafir bir kavme hidayet nasip eylemez. Rabbim inşallah Zilhicce ayını, şu 10 günü çok güzel geçirmeyi, gündüzlerini oruçla geçirmeyi, gecelerini ibadetle geçirmeyi nasip eylesin. Özellikle yarın pazar gününe dikkat ediyoruz. Ondan sonraki günlere de elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz. Ve son günlerde özellikle son günleri, hele özellikle Arefe günü. Arefe günü kim orucunu tutarsa hem geçmiş bir senelik günahını hem de gelecekteki bir senelik günahı affedilir. Nasıl affedilir?
Gelecekte Allah Celle Celaluhu ona öyle bir hayat, öyle güzel bir yaşam nasip eder ki affedeceği bir hayat nasip eder, ikram eder ona. Onu öyle yaşatır, elinden tutar, ona merhamet eder cemaat-i Müslümin. Bu tür şeyler Allah Celle Celaluhu'nun merhametine, affına, güzel yaşamamıza vesile olacak günlerdir, gecelerdir. Allah'ın kıymetini bilmeyi, güzelce yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Uyanık olmayı nasip eylesin. Ve bu sohbeti cemaat-i Müslümin yarın dinleseniz, yarın haberdar etseniz, önemli günü olan yarın pazar günü kaçırmış olurduk. O yüzden bugün yaptık. Bunu lütfen rica ediyorum. Maksat sohbet dinlensin veya şöyle olsun değil. Gerçekten iyi amellere yapmaya böyle hevesli olan ama belki de yoğunluğundan dolayı bu sohbetlere ulaşamayan, bu programlara ulaşamayan kardeşlerimize muhakkak bu videoları göndererek haberdar edelim. Onların da oruç tutmasına, amel etmesine, daha dikkatli yaşamasına sebep olalım, vesile olalım inşallah kıymetli müminler. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Zilhicce ayınız mübarek olsun. Şu 10 günde Allah'ın kendisine yemin ettiği şu gecelerde uyanık olabilmeyi, gündüzlerinde oruca niyet edebilmeyi, Kur'an'la meşgul olabilmeyi Allah'ım hepimize nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize yardım eylesin ve ibadet eden kardeşlerimizin ibadetlerini Rabbim kendilerine kolay eylesin inşallah. Yarın sabahtan itibaren pazar sohbetlerimize başlıyor. Muhammedül Emin Camii Kur'an kursunda, alt katında konferans salonunda inşallah sizleri oraya bekliyoruz. Allah Celle Celaluhu ibadetlerimizi, amellerimizi kabul eylesin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.